Merhabalar arkadaşlar. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Umarım sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı, hayırlı işlerinizin olduğu bir hafta olsun. Şimdi bu videonun içeriğiyle ilgili biraz size bahsedeceğim. Ee, videoyu YouTube'a koyacağım tamamını. İsteyenler oradan izleyebilecekler. Ee, yeni bir kanal olduğu için çok sayıya takılmayın. Yavaş yavaş yükselecektir. Ee, ama şu, şu durum var ki bu videoyu yüklediğimde E, tabii ki bütün eleştirilerinize açığım. E, bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama lütfen, yani gerçekten lütfen böyle hiç alakası olmayan, yani bu ne şimdi, bu ne demek şimdi dediğimiz şeyleri yazmayın arkadaşlar. Yani bunlar sizin içinizde kalsın, olur mu? İçinizde kalması bence önemli bu noktada. Çünkü yazık, zamanınıza yazık, vaktinize yazık. Yani onu oraya yazana kadar Ee, bir düşünün bakalım. He, bu video sizin ilginizi çekmedi. Saygı duyarım. O zaman da geçebilirsiniz canlarım. Videoyu izlemek zorunda değilsiniz. Hadi hatırlamıyorsanız diye de bunu böyle bir dipnot olarak söyleyelim. Şimdi videonun içeriği, asıl size değinmek istediğim şey ne biliyor musunuz? Bu e, videoda iki tane kelimeden bahsedeceğim. Bu iki kelimeyi hayatımızın orta noktasına koyduğumuzda üzülmeyeceksiniz, kırılmayacaksınız, kimseden e, rahatsız olmamayı öğreneceksiniz. E, bu iki kelime biraz böyle dalga geçer gibi hissedebilirsiniz ama aslında hiç alakası yok. Ben kendi hayatımda da bunu çok uyguluyorum ve inanın her şey kitaplarda yazıldığı, anlatıldığı, eğitimlerde olduğu gibi olmuyor bazen. Çünkü benim bildiğim aslında size ne anlatabildiğimde gizli ya. Asıl beceri burada ya. Yani ben size burada birçok yabancı kelimelerle, birçok terimlerle size bir şeyler anlatabilirim. Ama siz bu noktada ne anlayacaksınız ya da neyi ne kadar güzel anlayacaksınız? Burada bir sıkıntı oluyor. O yüzden olabildiğince herkesin anlayabileceği şekilde biraz da günlük hayatımızın içerisinden de aslında anlatmaya çalışıyorum. Bence bu çok kıymetli bir şey. Şimdi kelimelerimizin bir tanesi sana ne, ikincisi de bana ne. Şimdi bunları nasıl uygulayacağız? Lütfen e, dalga geçtiğimi düşünmeyin, asla geçmiyorum. Kendi hayatımda da çok net uyguladığım için gönül rahatlığıyla size tavsiye ediyorum. Asla ama asla hayatınızda kişilerden dolayı artık olumsuz bir durumun içine girmeyeceksiniz. Eğer bu iki kelimeyi hayatınızı gerçekten e, koyabilirseniz. Şimdi bir arkadaşınız var diyelim, örnekler üzerinden gidelim. Bir arkadaşınız var diyelim, hayatımızdan çıkaramadığımız bir kişi. Arkadaş da olmayabilir, akraba da olabilir. Çünkü biliyorsunuz bazen bazı insanları hayatımızdan tamamen çıkartamayız. Sadece mesafe koymamız gerekir ve aynı ortamlarda bulunmamız gerekir. İşte bu durumlarda sizi rahatsız eden bir kişi ise yapmanız gereken şey bu iki kelimeyi uygulamak.
Şimdi sizi rahatsız edecek bir şey söyledi diyelim. Atıyorum bu küpeyi neden taktın, işte bu dövmeyi neden yaptırdın vesaire vesaire. İşte bu dövmenin şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Hiç önemli değil, ne söylediğin hiçbir önemi yok. Şimdi burada içinizden şunu söyleyeceksiniz. Böyle hafif bir tebessüm edebilirsiniz. Çünkü suratınızı asmayın. Çünkü suratınızı astığınızda bu karşı tarafın hoşuna giden bir şey. Çünkü amaç bu zaten. Yoksa insan insana neden olumsuz bir eleştiri yapar ki sorulmadığı halde? Sorulursa hiçbir sıkıntı yok. Bu şu demektir. Ben senin düşünceni çok merak ediyorum. Çok değer veriyorum. E, bilmek istiyorum demektir. Bunda sıkıntı yok. Ama sormadığım halde sen kalkıp da işte yok şu dövmenin şurası yamuk olmuş sanki demenin anlamı nedir? Şimdi ben bunu değiştiremeyeceğime göre bu yapılmış bir şey ya. Bunu değiştiremeyeceğim. E, dolayısıyla senin bunu söylemiş olman bir şey ifade etmeyecek. Çünkü bu burada böyle kalacak. Ya sen e, bir, birkaç seçenek var. Ya sen boş boğaz birisin. Nerede ne söylemen gerektiğini bilmiyorsun. Öyle ağzından çıktı. Bunu kötü olarak algılamam gerekmiyor. Seni de öyle kabul ederim. Teşekkür ederim derim. Geçiştiririm. Ya da sen kötü niyetli bir insansın. E, ya bu dövmeyi çok beğendin ya da tam tersi hiç beğenmedin. Senin değerlerine ve inançlarına ters, moralimi bozmak için söylüyorsun diyelim. Yani illa ki ben buna güzel bir eleştiri yapın anlamında söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Belki gerçekten bir sıkıntı da olabilir ama bunu söylemeyi artık, söyleme durumu artık biraz açıkçası gereksiz kalıyor. Çünkü olmuş bitmiş ve değiştirilemeyecek bir şey. O yüzden söylüyorum. Beğenmediyseniz zaten yorum da yapmazsınız. Niye yorum yapmadın diye de herhalde sorulmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle, bu durumda şunu diyeceksin içinden. Sana ne? Bundan sana ne? İçinden saydırmak mı geliyor? Küfür mü etmek geliyor? O anda argo mu konuşmak geliyor? Ya da işte bilmiyorum, seni o anda içinden aslında dışına vurmak istediğin şey neyse bunu içinden söyleyeceksin ama başına sana ne? Bundan sana ne? Diyerek bunu içinde bir akıtacaksın. Çünkü bir şeyleri illa dile getirmek gerekmiyor ama bir şeyleri söylemiş gibi olmak da insanı çok rahatlatan bir şey. Neden? Neden? Çünkü bazen mesela bir şey olur, eve gideriz deriz ki ya ben bunu niye söylememiştim, keşke söyleseydim ve başlarız bir daha karşılaştığımda bunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim. Aslında bu davranış da çok böyle sağlıklı bir davranış değil ama hani eğer bunu yapan birisiyseniz eğer bunu söyleyeceğim, şunu söyleyeceğim demek de insanı rahatlatan bir şey ya. O yüzden bunu uygulayacaksınız. Sana ne bundan? Sana ne acaba? Seni ne ilgilendirir? Gibi şeyler içinizden söyledikten sonra bakacaksınız. Cevap vermeniz gereken bir durum var mı? Bence muhtemelen yoktur. Deyip konuyu değiştirebilirsiniz. Başka bir şeye odaklanabilirsiniz. Ee, ya da hmm, demek ki sen öyle görüyorsun diyebilirsiniz. Kısaca kibarca ve kırmadan, tartışmadan. Çünkü buradaki amacımız ne? Tartışmıyoruz, sinirlerimizi bozmuyoruz ve karşı tarafın istediği şeyi eline vermiyoruz.
O yüzden bunu yapmamız gerekiyor ve burada rahatlayacaksınız. Veya tam tersi, etrafınızdaki birisi size ısrarla sizi ilgilendirmeyen, sizin sormadığınız şeyleri size anlatıyor. Bu da insanı çok enerjisel olarak düşüren bir şeydir bu arada. Yani ben sana bir şey sormadım. O kişiyi de merak etmiyorum. O kişinin ne yaptığını da merak etmiyorum. Ya da senin dedikodunu da merak etmiyorum. Seninle bu konuları konuşmak da istemiyorum. Ama e, madem bana anlatıyorsun, içinizden şunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Bana ne? Bana ne? Ben sana sordum mu? Ben senden böyle bir şey paylaşmanı istedim mi? İşte bunları içinizden yine söylemiş gibi yapacaksınız. Ama suratınızı asmayacaksınız. Çünkü suratınızı astığınız noktada orada aslında dikkat çeken kişi olursunuz. Ama amacımız bu değil. Amacımız oradan sağlıklı bir şekilde fazla uzun uzadıya kalmadan ve fazla problem yaşamadan çıkmak ya. O yüzden içinizden bana ne bundan diyeceksiniz ve olabildiğince kibar bir şekilde oradaki muhabbeti kesmeye çalışacaksınız. Ya da kesemiyorsanız, bu kişi sizin asla hani durduramayacağınız bir kişi ise o zaman da dinliyormuş gibi yapacaksınız ve bir şeye odaklanacaksınız. Ee, ya da en kötü ihtimal, en kötü ihtimal böyle bir seçeneğiniz varsa bir arkadaşınıza hemen mesaj atın. İşte acil beni arar mısın? O noktada belki aa öyle mi olmuş falan diye belki diğer odalara geçip konuyu dağıtabilirsiniz. Yani bunları yapmıyoruz değil arkadaşlar. Bunları hepimiz her yerde yaptık. O yüzden aslında bu videonun içeriği biraz böyle esprili olsun. Biraz da gerçekten neyi iste-, istiyorsak, neyi becerebiliyorsak bu konuda kendimizi mutlu hissetmeliyiz noktasına getirmek istedim. Hayatımızda bazen gereksiz insanlar olacak. Bunları çıkartamayacağız. Belli bir süre hayatımızda kalmak zorunda kalacaklar. Ayak uyduracağız arkadaşlar. Herkese her düşündüğümüzü söylediğimizde senden nefret ediyorum, sen ne kadar gereksiz konuşan bir insansın, işte senin konuşmaların benim başımı ağrıtıyor gibi vesaire vesaire. Her şeyi söylemek de bazen iyi bir şey değil. Çünkü sosyal insanlarız, sosyal bir hayatın içerisindeyiz. İdare edeceğiz. Onu idare etmek de bizim için çok zor olmamalı. Biraz eğlenceli de olabilir, eğlenceli hale de getirebiliriz. Yeter ki insan çözüm bulmak istesin. Bu konuyla ilgili takılan bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Normalden ulaşabilirsiniz. Ee, sadece lütfen biraz böyle bir dikkatli dinleyelim, olur mu? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.